Hadi biraz da ya.
Kim bu?
Babam.
Sen misin o?
Hı
Artık o zaman başlayalım mı?
hı.
Başlayalım hadi. Zaten. Ha, tamam. Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türkiye'ye kesin dönüşünün ikinci yılını kutluyoruz. Ya da kutlayalım mı? <laughs> Ben de bugün itibariyle aşağı yukarı iki yıl oldu Türkiye'ye geleli.
Baba.
Heh.
Bütün benim canım Erdem.
Ne oldu?
Canım Erdem.
Ha, bugün senin doğum günün mü olsun?
Evet.
Ama senin doğum günün daha var ama.
Tamam.
Tamam. <laughs> Evet, e, ikinci yılımızı doldurduk. İki yıldan beri Türkiye'deyiz. Artık ne oldu ne bitti. Oğlum sen de. <laughs> Evet, ikinci yılımızı doldurduk artık Türkiye'de. Allah'a şükür hiçbir sıkıntımız yok. E, malum iki yıl olduğu için artık arabamızı verdik ya da vereceğiz. Şu an bu videoyu çektiğim zaman da yani bir haber bekliyorum. Bununla beraber de size inşallah e, yurt dışından araç nasıl getirilir videosunun ikinci update'ini yapacağız. Bir de özel durum var. Yani şu an devletin e, bu malum bu salgından dolayı çıkardığı bir e, bir genelge var. Kızım sen şöyle otur da ben ben göreyim şöyle. Tamam. Bunu inşallah tartışacağız. Yani ben size bunu sunacağım ve inşallah yorumlarla beraber buna da e, siz de yorumunuzu verebilirsiniz. Yani ilk araç nasıl getirilir videosunun ikincisini çekeceğiz. Biraz daha kapsamlı olacak bu video. Meraklı olanlar için biraz daha kapsamlı bir bir bilgi videosu olacak bunda. Oğlum mesela bu sene okula başlayacak. Değil mi?
Evet. Yani bir kere uyuyacağız, yani okula gideceğiz. Yani yemek götüreceğiz mi diye bilmiyoruz.
Tamam. Ee, hayır öyle, de, öyle değil. Senin şu an gittiğin aslında ana sınıfı.
Evet.
Bir yaz saatinden sonra birinci sınıfa başlayacak. Ben tabii ki özel okul gibi bir şeyler yani fazla önem vermiyorum. Çünkü sonuçta orada da yani bana göre öğrendiği şeyler hep aynısı. Farklı olacağını düşünmüyorum. Onun için normal okula inşallah devam edecek. Peki iş durumu nasıl? İş durumu şöyle söyleyeyim size. İkinci yılındayız şu an ve her yıl devamlı Allah'a şükür işimiz daha da iyi oldu. Ee, daha güzel maaşlar kazanıyoruz. Bu tabii ki birazcık da asgari ücretin de yani yükselmesi etkili oldu. Günden güne Allah'a şükür daha da iyi durumlara geliyoruz. Yani hatırlıyorum mesela ilk yani ilk çalıştığım yerlerde fazla bir para maalesef yoktu. Yani devamlı e, ilk belki kaç ay, yani yedi ay değil şimdi dokuz aydan beri yani e, birazcık asgari ücrete çalıştık. <clears throat> Tabii ki siz diyeceksiniz neden e, E, az paraya çalıştın. Ya e, birazcık da e, bu kendi sorunundan dolayı, yani birazcık kekeme olduğundan dolayı e, fazla bir yerde şansım olmadı hemen. Ya ilk zamanlar e, tabii ki yeni geldim ve e, asgariden başladık çalışmaya. Ondan sonra artık dedik ki hadi dayan birazcık, artık daha sonra daha iyi, daha iyi bulsun ve Allah'a şükür yani şu an bir seviyeye geldim yani. Tabii ki daha da iyi olabilir ama dediğim gibi e, bu işi birazcık zamana bırakıyoruz. Yani zamanla inşallah daha, daha da iyi paraya ya da daha iyi işler olacağını düşünüyorum. Hayırlısı diyoruz. Ondan ötürü dediğim gibi e, arabayı vereceğiz. Arabayı verirsem işte galiba buradan bir araç alacağız. Tabii ki o kolay olmayacak. Yani malum şu an burada iç piyasa gerçekten çok fazla yüksek. Yani bir e, külüstür doksan modeli bile yani adamlar yirmi, otuz, kırk bile yani isteyenler var. Bakalım yani ne yapacağız bilmiyorum. Birazcık zorlanacağız ama hayırlısıyla e, bunu da aşacağımızı düşünüyorum. Yani aslında bunu e, çoğu kimse söylüyor. Biraz böyle ters zamana geldik gibi. Yani mesela iki bin on dokuzda biraz Türkiye'de e, bir kriz dönemi vardı. Ama kriz dönemi olduğu halde bayağı iyi atlattık diye düşünüyorum. Sonra malum pandemi geldi. Pandemide zaten e, bir dokuz ay evde kaldım. Yani e, hep devamlı home office. Yani iş yerinde çalıştığım süre yedinci aydan dokuzuncu aya kadar belki üç ay. Ondan sonra yine evde. Yani e, bir altı yedi ay yani ev, yani hep evden devam ettik. Yani gerçekten yani pandemiyi yaşadık burada yani. E, karantinaya bile alındım. Allah aşkına ama e, şu ana kadar e, hastalığı daha almadık. Daha, daha evimize girmedi çok şükür. Yani o konuda biraz şanslıyız. Halbuki e, bizim burada, yani Bursa'da gerçekten bir ara çok fena vurulmuştu. Yani, yani neredeyse komple bir mahalle bu salgınla mücadele etti. Ama bir şey yok. Yani her şey her şey yolunda, yolunda gidiyor. Peki e, geldiğimden beri market fiyatlarında bir değişim oldu mu e, ya da nasıl bir değişim oldu diye diye tabii ki soran olacak. Günden güne biraz da zamlandı fiyatlar. Böyle fiyatlara böyle fazla böyle bakan birisi değilim aslında. Yani e, tabii ki tabii ki araştırırım ederim, o ayrı bir şey ama e, yani bir yere gittiğimde bir, bir, bir şey yaptığımda, alışveriş yaptığımda hani eve ne lazımsa onu alırım. Ve e, şu ana kadar fazla bir etkileme ya olmadı. Tabii ki bazı aylar ucu ucuna yetti. Ama zorluk yoktu Allah'a şükür. Özlediniz mi Almanya'yı? Sen Almanya'yı, e, sen Almanya'yı özledin mi?
Özledim.
Özledin mi Almanya'yı? Sen Almanya'nın neyini özledin sen?
Um,
üç yaşına geldi buraya. <laughs>
ev, evim, evimi
Sen evini daha orada hatırlıyor musun?
hatırlıyorum. Sadece mutfağı, yatak odasının içeride ne olduğunu hatırlayamıyorum.
Başka ne vardı e, eski evin?
Eski benim büyük masası vardı.
Büyük masası vardı. Ha, tamam. Ee, peki e, evin arkasında bir şey var mıydı? Ne, ne vardı?
Ortasında. Yatak odası.
E, oğlum e, içinde değil. E, evin içinde değil. Şeyde ya diyor şimdi.
Arkada.
Arkadan.
Arkada ne olduğunu?
Park vardı sen orada ya. Bahçe vardı ya.
Ha evet.
Bahçeye sen peki sen bahçede çiçek ektin mi? Ek, ektin değil mi çiçek orada?
Değil mi? Evet.
Peki sen biliyor musun kızım Almanya'yı?
Ben bilmiyorum.
<laughs> Bu doğru söylüyor yani. Yani şimdi bu bir yaşında bu buraya geldiğinde e, kaç aylıktı?
Bir buçuk yaşındaydım.
Bir buçuk yaşında yani buraya geldiğinde on sekiz aylıktı. Bu da yakında okula başlayacak bakalım. Yani Türkiye'ye dönüş yapmak isteyenler için yani tavsiyem şu. Yani mümkün mertebe eğer e, evliyseniz ve çocuğunuz varsa e, okula başlamadan önce gelmeniz aslında daha iyi olur. Çünkü ufak yaşta olduklarında psikolojik bir travma olmaz. Yani şu an mesela ben yaşım şu an otuz dörde gelecek ve yani ben bile hala e, o oradaki o ortamı burada bazen böyle şimdi arıyorum yani. Bir markete gittiğimde yani o marketin e, ortamı bile yani burada yani gerçekten bakıyorum yani, yani işte niye burası böyle farklı diye. Yani buranın eksiği devamlı belli oluyor ve en basiti e, çöpler burada sadece mesela bir çöpe atılıyor. E, ama mesela ne bileyim karton, plastik, cam falan bile hepsi bile ayrılıyor. Bazen o bile özlem yaratıyor. Veyahut da e, trafik. Ben Allah'a şükür burada artık iki yıldan beri buradayım ve artık buradaki trafiğe alıştım. Ama e, yine de her gün olur bu. Bilmiyorum hani her gün böyle bir şey oluyor ve böyle diyorum ki lan diyorum ki buraya diyorum şimdi bir şey olsa diyorum, böyle ne mesela şimdi bir düzen olsa diyorum. Ama yani mümkün değil böyle bir şey. Yol düşünün, üç şeritli, adam sağa dönecek, en soldan sağa dönüyor. Burada böyle bir düzen var. Buraya gelmek isteyenler öncelikle şu, şu kafayı komple orada bırakacak. Ondan sonra burada yepyeni bir e, akılla e, <laughs> e, yani burada burada he?
Mantıklı. Mantıklı da.
Ha, mantıkla doğru değil mi? Yani burada yepyeni bir mantıkla yine yola başlayacak. Ben hala buraya gelmek istediğim halde bazen gerçekten oradaki ortamı arıyorum yani. Bu normal bir şey aslında. Ama dediğim gibi Tavsiyem yani eğer gelmek isteyen varsa, kesinlikle bu kararı almak isteyen varsa tavsiyem hiçbir şekilde düşünmeyin. Karar verin ve gelin. Yoksa yok işte geleceğim, edeceğim, şu işim var, bu işim var. Onları artık unutun yani. Olmuyor o işler. Yani ben mesela evlendim burada. Ondan sonra dedim ki hadi iki üç yıl bir duram Almanya'da, işte eşim görsün orasını, işte ne bileyim e, bir ortam hazırlansın gibisine. Yok, olmuyor. Hadi dedik e, birazcık daha para biriktirdim. E, yok işte oğlan daha yeni doğdu. Yok işte ikinciyi bekleyelim. Bu kesin dönüşü ertelettirdi. Tabii ki önemli olan yani buraya geldiğinizde bir eviniz var mı? Tabii ki bunu da e, burada hazırlamanız lazım. Onun için arkadaşlar eğer e, kararınız varsa buraya dönmeye, önce bir dediğim gibi e, düşünün. Burada bir altyapınız var mı? Bunu bir önce bir ayarlayın. Varsa öyle bir şey bence fazla düşünmeye gerek yok diye düşünüyorum. Yani karar verdiyseniz bence fazla beklemeyin derim. Bir iki ayda işlerinizi halledersiniz. Ondan sonra büyük bir adımı atıp buraya gelebilirsiniz aslında. Göç etmek gerçekten insanın birazcık daha ufkusunu açan bir şey. Ee, ben bunu gördüm. Belki bir <laughs> olur ya şimdi başka bir ülkeye giderim belki de, işte öyle bir hayaller peşindeyim ama böyle bir şey <laughs> olacağından yani yani böyle bir şey olacağı biraz zor yani, yani yok. Ee, burası burası Allah'a şükür iyi. Memnunum buradan. Yani havası falan yani güzel. Yani ortam da iyi. Hani mesela bazıları hani var ya hani derler ya işte burada yaşama için en az bir on bin lira, on beş bin lira paran lazım. İşte Almanya'daki hayat standardını burada burada da olması için en az bir on beş bin lira, yirmi bin lira para kazanman lazım. Ya eğer varsa öyle bir iş, gir kardeşim çalış o zaman. Tabii ki var. Yani olmaz olur mu? Ama dediğim gibi ben şu an Allah'a şükür her şey yolunda. Düşüneceksiniz. Tamam da sen şimdi araba alacaksın buradan. Yani o kadar mesela maaşın olsaydı alırdın gibisi düşünürsünüz. Yahut da Almanya'da olsaydın hemen alırdın. Ya zaman işte zaman bakalım neye gösterecek. Biz e, her zaman bol sabırla, bol metanetle e, biz yolumuza devam ediyoruz. Allah her zaman bir türlü yardım ediyor ve hayırlısıyla bu işin içinden de çıkacağımıza eminim. Ha, bakalım. Olur ya. Bir de şunu belirteyim size arkadaşlar. Haberlerde duyulan her şeye kesinlikle inanmayın. Yani her şey doğru değil.
Çünkü işte ne bileyim millet aç yaşıyor, millet böyle sık sıkıntı yaşıyor. Yok öyle bir şey. Adamlar burada yani rahat, yani, yani öyle bir zorluk aslında yok. Tabii ki e, eski lüksleri e, biraz böyle bir eksildi. Çünkü pandemi süreci, şu an malum pandemi süreci e, biraz daha zorlaştı. Ama e, ben e, emin olun kriz ortamı e, fazla yok burada. Yani tabii ki her ülkede olduğu gibi bazı yerler, tabii ki bazı yerler bayağı bir zor durumda. Ama genel manada baktığınızda Allah'a şükür e, her şey daha rayında devam ediyor yani. Devam ediyor. Yani çark dönüyor. Ama onlar da bir türlü bu, bu işin içinden devamlı çıkıyor, sıyrılıyor yani. Burada hayatta yaşanmaz gibi şeylere kesinlikle takmayın. Bana göre şu an mesela şu an ben söyleyeyim bunu mesela şimdi iki yıl sonra diyorum ki Avrupa'da yaşanmaz derim ben de. Çünkü tamam maaşı iyi olabilir, her şey iyi olabilir ama hayat sıfır. Eğer bir ortamınız varsa, bir çevreniz varsa o ayrı bir şey. Mesela Doğu Almanya'ya bir gidin, oradaki ortamı bir görün oradaki. Şu an Doğu Almanya'da adamlar işçi arıyor. Ve şu an Türkiye'den de oraya işçi gidenler var. Ama bakalım ne kadar dayanacaklar. Bunu ben size anlattım bilmiyorum. İspanya'da mesela birileri gitti. Adam sadece iki ay çalıştı ve kaçtı. Yani oraya. Bildiğiniz kaçtı. Yani baktı olmadı. Yani e, oradaki hayat tamamen sıfır. Adam şunu söylüyor. Benim kaldığım yerde saat altı oldu mu kimse yoktu dışarıda diyor. Hiç kimse yoktu ve eve giriyoruz ve evde kalıyoruz. Yani nerede olduğunuz önemli değil. Önemli olan aslında siz oradaki ortamı nasıl değerlendiriyorsunuz. O önemli. Ben dediğim gibi Türkiye benim her zaman hayalimdi. Geldim ve Allah'a şükür şu anlık mutluyum. Ve hiçbir şekilde de e, geri dönmeyi de istemiyorum. Evet arkadaşlar, artık o gün geldi. Yani iki yılın dolduğunu şu an acayip şekilde hissediyorum. Çünkü aracımı artık gümrüğe terk ediyorum. Çünkü iki yıl, iki yıl dolduktan sonra tabii ki aracınızı tutamıyorsunuz ve çok fazla koyuyor ya. Yani buraya bırakıyorum artık benim kendi aracımı.
Bakalım günler bizi ne, neyi gösterecek. Her zaman diyorum, karar sizindir. Ben iki yıl oldu. Mutluyum. Gelmek isteyen varsa gelsin. Sorularınız varsa arkadaşlar sorularınızı yazın. Aslında sorular yine çoğaldı. Bir soru cevap videosu yine olacak inşallah. Aklınıza takılan her türlü soruyu sorun. E, mümkün mertebe hepsine tek tek cevap vermek istiyorum. Hem YouTube, Facebook, Instagram'dan bana her zaman özelden de ulaşabilirsiniz. E, her türlü soruya inşallah cevap vermeye hazırım. Böylelikle arkadaşlar bu kadardı. Sorularınızı, yorumlarınızı, fikirlerinizi, eleştirilerinizi, beyanatlarınızı her zaman ama her zaman bekliyorum. Sürçülisan ettiysem affola. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın.